Feyz alıp imanın aydınlığından, yürü ki ulular gelsin ardından. Sen yürü, ardından dağlar yürüsün, ardından asırlar, çağlar yürüsün. Doğuş bir meşale yakmana gebe, zaman hakka doğru akmana gebe, huzur doğrulmana, kalkmana gebe. Sen yürü, ardından dağlar yürüsün, ardından asırlar, çağlar yürüsün. Gölgeden korkanlar dursun beride. Namertler, alçaklar kalsın geride. Onurlu oluşun, erdemli dik duruşun sembolü, kahraman milletimizin cesur yürekli lideri, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte milletine sevdalı, milletine hizmetkar lider. Ülkemizi ve milletimizi dünyaya yüksek sesle anlatan lider, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında anaların duası.
Sevgili Sakaryalılar, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Yaklaşık on dört aylık bir hasretin ardından tekrar sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle ifade etmek istiyorum. Sakarya bugün bir başka. Sakarya bugün coşkun. Sakarya saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun.
Evet, bu yolda dün bir ve beraberdik, bugün yine bir ve beraberiz, yarın yine bir ve beraber Allah'ın izniyle fetihlere koşacağız. Buna hazır mıyız? Bu yolda koşmaya hazır mıyız? Allah sizlerden razı olsun. Ne diyor? Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Evet, ben bugün Sakarya'yı ayağa kalkmış olarak görüyorum. Dün de öyleydi, bugün de öyle, Allah'ın izniyle yarın da öyle olacak. Evet, uzun yolculuklardan geldim. Özbekistan'dan geldim. Özbekistan'dan New York'a geçtik. New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kitabımızı dünyaya yaptık. Türk evinde, bizim inşa ettiğimiz Türk evinde dünya liderleriyle elhamdülillah arka arkaya üç gün birebir görüşmeler yaptık. Kim adına yaptık? Milletimizin adına yaptık. Ve hamdolsun hepsinden de gerek yaptığımız konuşmayla ilgili, gerekse milletimizle ilgili hep teşekkürler aldık. Ve bu teşekkürleri alırken yanımda da arkamda da sadece siz vardınız. Çünkü bu milletin bir evladı olmak, bu milletin bir ferdi olmaktan daha büyük bir bahtiyarlık olabilir mi? İşte onunla yürüdük. Bu coşkuyla yürüdük. Ve Rabbim de önümüzü açtı. Ve yaptığımız bütün görüşmelerden hamdolsun ülkeme selamlar var. Ülkeme bu noktada gerçekten sevgiler var. Niye? Afrika'da Türkiye var. Asya'da Türkiye var. Myanmar'da Türkiye var. Arakan'da Türkiye var. Nereye gidersen git Türkiye var.
Kardeşlerim, ezelden beri Sakarya bizi bilir. Biz de Sakarya'yı biliriz. Sakarya'yı bilmeyenler Ankara'nın batısında gerçekleşen Sakarya Meydan Savaşı'nın burada yapıldığını sanır. Öyle mi? Bay Kemal Sakarya'nın nerede olduğunu bilmiyor. Yolları karıştırmış. Belediye başkan adayı olmuştu İstanbul'da. Kağıthane'ye ne diyordu? Kağıttepe diyordu. Düşünebiliyor musunuz? Benim ülkem bunların eline kalırsa halimiz nice olur. Onun için çok çalışacağız. Durmak yok. Yola devam. Evelallah ben size inanıyorum. Gümbür gümbür geleceğinize inanıyorum. Sakarya'yı bilmeyenler şu meydanın altında zaten var olan otoparkı seçim vaadi olarak söyler. Öyle mi? Ama hamdolsun bizim kırk yıldır tüm ilçeleriyle Sakarya'nın neredeyse her karışında izimiz var. Milli Mücadele Zaferi'nin yüzüncü yılının sevincini bu sene yaşarken Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçe bir adım daha yaklaşıyoruz. Geçtiğimiz yıl Türk'ün Viyana önlerinden başlayan geri çekilişinin son noktası ve yeniden ilerlemeye başlamasının ilk işareti olan Sakarya Meydan Muharebesi'nin yüzüncü yılını hatırlayın, geride bırakmıştık. Bu yıl Ağustos'un yirmi altısından Eylül'ün dokuzuna kadar da Yunan'ı ülkemizden söküp atarak milli mücadeleyi zaferle neticelendirdiğimiz bir dizi zaferin yüzüncü yılını coşkuyla kutladık. Bu vesileyle Anadolu topraklarını kanlarıyla sulayarak bizlere vatan olarak bırakan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Kardeşlerim, bunlar şehit nedir bilmez. Bunlar şüheda nedir bilmez.
Kardeşlerim, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda, canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bay Kemal bunları bilmez. Ama alışacak. Ve Adapazarı bölgesi milli mücadelede işgal kuvvetlerinden yüz bulan Ermeni ve Rum çetelerine karşı destansı bir mücadele vermiştir. Böylece Adapazarı kendi gücü ve imkanlarıyla Sakarya Meydan Savaşı'ndan aylarca önce düşmanı bu topraklardan söküp atmıştır. Halit Molla, İpsiz Recep ve Necati Bey başta olmak üzere Adapazarı savunmasının tüm kahramanlarına Allah'tan rahmet diliyorum. Bu gazi şehrimizi her alanda kalkındırmak, geliştirmek, büyütmek için yirmi yıldır gece gündüz çalıştık, çalışıyoruz.